Merhaba arkadaşlar, bugün size sürtünme kuvvetini anlatacağım. Sürtünme kuvveti harekete engel olan kuvvettir. Şimdi şekildeki gibi bir cisme F kuvveti uygulandığında uygulanan kuvvete ters yönde sürtünme kuvveti uygulanır. Peki sürtünme kuvvetini nasıl hesaplıyorum? K çarpı N'den hesaplıyorum. K dediğim sürtünme katsayısıdır. N dediğim ise yüzeyin tepki kuvvetidir. Acaba sürtünme kuvveti yorum sorularında nasıl karşımıza çıkar? Şimdi demişiz ki hareket yönüne daima terstir. Daima'nın üzerine ne yapmışız? Çarpı koymuşuz. Demek ki sürtünme kuvveti hareket yönüne daima ters değil. İstisnai bir durum var. Acaba bu istisnai durum nedir? Sürtünme kuvveti yürürken hareket yönüyle aynı yöndür. Şimdi elimi ayak gibi düşünecek olursak topuğumu kaldırmaya başladığım anda parmak ucundan geriye doğru bir kuvvet uygulanır. Uygulanan kuvvete zıt yönde ileri doğru da ne uygulanır? Sürtünme kuvveti uygulanır. Demek ki sürtünme kuvveti hareket yönü ile aynı yöndür. Yani sürtünme kuvveti ne yapıyor? Bizim yürümemizi sağlıyor. Bir ortamda sürtünme kuvveti yoksa biz ne yapamayız? Yürüyemeyiz. Peki başka karşımıza nasıl çıkar? Şimdi demişiz ki cisim hareket etmiyorsa ve bunu zorlayan bir kuvvet varsa sürtünme kuvveti nedir? Zorlayan kuvvete ters yöndedir. Bir de arkadaşlar sürtünme kuvveti ile yüzey alanı arasındaki ilişki geliyor. Şimdi şekil birdeki konumdan cismi şekil ikideki konuma getirdiğimde acaba sürtünme kuvveti değişir mi? Öğrenci hemen diyor ki hocam diyor şekil birdeki yüzey alanım daha büyük temas eden. E diyor bunu temas eden yüzey alanı büyükse diyor buna uygulanan sürtünme kuvveti daha büyüktür. Bunu dediğiniz anda maalesef soruyu yanlış yaptınız. Çünkü sürtünme kuvvetini nasıl hesaplıyorduk? K çarpı N'den hesaplıyorduk. Şimdi aynı yüzey olduğu için sürtünme katsayımda bir değişiklik yok. Yüzeyin tepkisine bakalım. Şimdi şekil birde de yüzeyin tepki kuvveti cismin ağırlığına eşit. Şekil ikide de cismin ağırlığına eşit. E yüzeyin tepki kuvveti değişmiyorsa sürtünme kuvveti değişir mi? Değişmez. Demek ki sürtünme kuvveti yüzey alanına bağlı değildir. İstediğiniz şekilde arkadaşlar ne yapabilirsiniz? E, cismi çekebilirsiniz. Sizin sürtünme kuvvetinizi ne yapmaz? Değiştirmez. Peki grafik nasıl gelir? Eğer ortamda sürtünme varsa arkadaşlar kuvvet uygular uygulamaz hareket etmez. İlk önce sürtünme kuvvetini yenecek. Sürtünme kuvvetini yendikten sonra cisim ne yapacak? Hızlanmaya başlayacak ve hareket etmeye başlayacak. Demek ki bize şu kısım sürtünme kuvvetini verecek. Peki grafiğin eğimi bize neyi verecek? Eğim neydi? Karşı bölü komşuydu. Karşım A, komşum net kuvvet. A bölü F netten F netin yerine M çarpı A yazarsam ivmeler ne yaptı? Birbirini götürdü. Demek ki grafiğin eğimi neyi veriyormuş? bir bölü M'i veriyormuş. Açıyı değiştirmek istiyorsak sadece kütleyi değiştirmemiz gerekiyor. Grafik sorumuza baktığımızda demişiz ki cisim yatay düzlemdedir. Sürtünme kuvveti nedir? Cismin kütlesi nedir? Sürtünme katsayısı nedir?
Şimdi şu kısım bize neyi veriyordu? Sürtünme kuvvetini veriyordu. Demek ki sürtünme kuvvetimin değeri neymiş? dört Newton'muş. Kütleyi sormuş. Şu kısımda bize neyi veriyor arkadaşlar? F neti veriyor. Karşısı ivme formülüm neydi? F net eşittir M çarpı A'ydı. Net kuvvetim dört Newton. İvmem ne? iki. O zaman kütleyi yalnız bırakırsam dördü ikiye böldüğüm anda ne kadar çıktı kütlem? iki kilogram çıktı. Cisim neredeymiş? Yatay düzlemdeymiş. Yatay düzlemde olduğuna göre sürtünme kuvvetini nasıl hesaplayacağım? K M G'den. Sürtünme kuvvetinin değerini kaç buldum? dört Newton. K'yı bilmiyorum. Cismin kütlesi iki, yer çekimi ivmem on. K'yı yalnız bıraktığım anda dört bölü yirmi mi oldu? dört ile sadeleştirdim. bir bölü beş. Yani K değerim neymiş? Sürtünme katsayım sıfır ikiymiş. Bir de bize demiş ki cismin kütlesi artarsa açı nasıl değişir? Eğer kütle artarsa arkadaşlar ne olur? Kuvvetim artar. Kuvvet arttığı için de grafiğim aşağı doğru eğilir. Yani alfa açısı ne yapacak arkadaşlar? Azalacak diyoruz. Bu çıkmış bir sınav sorusudur. Devam edelim. Şimdi sorumuzda demişiz ki bir cisme elli Newton kuvvet uygulanmış. Yüzeyim sürtünmeli. Acaba demişiz sistemin ivmesi kaçtır? Ne yapıyoruz bu tip sorularda? Hemen bileşenlerini ayırıyoruz. Ayıralım. Açıyla birleşik kol kosinüs değerini alır. elli çarpı kos otuz yedi. Açısız kol sinüs değerini alır. elli çarpı sin otuz yedi diyoruz. Kos otuz yedi sıfır sekiz olduğu için burası kırk. Burası ne olacak o zaman? otuz olacak diyoruz. İsterseniz üç dört beş üçgeninden de yapabilirsiniz. elli üçün karşısı dördün katını, otuz yedinin karşısı otuzun katını alır diyoruz. Şimdi bu cismi aşağı doğru kim çekecek? seksen Newton'luk ağırlığı çekecek. Yukarı doğru da ne çekiyor? otuz çekiyor. Demek ki yüzeyin tepki kuvveti nedir? seksenden otuzu çıkardığım anda elli Newton'luk yüzeyin tepki kuvveti vardır. Sürtünme kuvveti hareket yönüne ters yönde olduğu için hemen uyguluyorum sürtünme kuvvetimi. Nasıl hesaplayacağım? K çarpı N'den hesaplayacağım. Bakın hemen K M G yazmadım. Çünkü ne? Burada artık düşey bir kuvvet var. O yüzden de ne yapıyorum? Yüzeyin tepki kuvvetini yazıyorum. K dediğim neydi? sıfır beş. sıfır beş demek aynı zamanda bir bölü iki demektir. N de neydi? elli idi. Sürtünme kuvvetim burada ne yaptı? yirmi beş Newton yaptı diyoruz. Hemen yazıyorum. Nasıl hesaplayacağım? F net eşittir M çarpı A. Sağa doğru kırk çekiyor. Sola doğru sürtünme kuvvetim yirmi beş Newton çekiyor. O zaman kırk eksi yirmi beş. Cismin kütlesi sekiz çarpı A. kırktan yirmi beşi çıkardığım anda ne kaldı? on beş eşittir sekiz çarpı A'dan ivmem ne çıktı arkadaşlar? on beş bölü sekiz çıktı diyoruz. Devam edelim. Şimdi başka bir soru sormuşuz. Yine yüzeyim sürtünmeli.
İp gerilmesi nedir demişiz. Şimdi bu cisim aşağı doğru kaç Newton çekiyor? otuz Newton çekiyor. Şimdi bu cisim aşağı doğru hareket edeceği için ters yönde ne olacak? Bir sürtünme kuvvetim olacak. Bakıyorum cismin üstüne uygulanan başka bir kuvvet olmadığı için sürtünme kuvvetini nasıl hesaplayacağım? K M G'den hesaplayacağım. K dediğim bir bölü iki. M dediğim iki, yer çekimi ivmem on. Demek ki sürtünme kuvvetim ne kadarmış? on Newton'muş. Hemen sistemin ivmesini bulalım. F net eşittir M çarpı A'dan. otuz eksi hareket yönüne ters olduğu için ne yapacağım? Onu çıkaracağım. Toplam hareket eden kütlemle üç artı ikiden beş çarpı A. yirmi eşittir beş çarpı A'dan ivmem ne çıktı? dört metre bölü saniye kare çıktı diyoruz. Şimdi ip gerilmesini buluyorsak nasıl yapacağım? Herhangi bir cismi yuvarlak içine alıyorum. Aşağı doğru ne çekiyor? otuz, yukarı doğru ne çekiyor? T. Cisim aşağı doğru hareket ettiğine göre demek ki otuz T'den büyüktür. Yani otuzdan T'yi çıkaracağım. Formülüm yine her zaman gibi ne? F eşittir M çarpı A. otuz eksi T. Cismin kütlesine üç. İvmeyi ne buldum? dört. T'yi yalnız bırakırsam ne çıktı arkadaşlar? on sekiz Newton'luk ip gerilmesi çıktı diyoruz. Devam edelim. Yine yüzeyim sürtünmeliymiş. Diyor ki soldaki ip gerilmesi T bir, sağdaki ip gerilmesi T iki. Acaba kaç Newton'dur? Şimdi bu cisim aşağı doğru kaç Newton çekiyor? elli. Bunu kaç Newton çekiyor soldakini? on Newton. elli ondan büyük olduğuna göre demek ki cisim sağa doğru hareket edecek. Sürtünme kuvvetim o zaman ne tarafa doğru olacak? Sola doğru olacak. Sürtünme kuvvetini nasıl hesaplayacağım? Bakıyorum üzerinde başka bir kuvvet yok. O zaman K M G'den hesaplayabilirim. K ne? sıfır virgül beş. sıfır virgül beş demek bir bölü iki demektir. Cismin kütlesi dört. Yer çekimi ivme on. O zaman ne yaptı arkadaşlar? Sürtünme kuvvetim yirmi Newton'muş. Hemen sistemin ivmesini bulursam F net eşittir M çarpı A. elli eksi ters yönde kim çekiyor? Bir sürtünme kuvveti yirmi, bir de ne çekiyor? on çekiyor. yirmi eksi on. Toplam hareket eden kütlem ne? beş artı dört artı bir çarpı A. elliden otuz çıktı yirmi. on çarpı A'dan ivmeyi ne buldum? iki metre bölü saniye kare buldum. Devam edelim. Şimdi ip gerilmesini buluyorum. Yuvarlak içine aldım. elli T ikiden büyük olduğu için ne yapmam gerekiyor? elliden T ikiyi çıkarmam gerekiyor. Yine formülüm ne? F net eşittir M çarpı A. elli eksi T iki eşittir kütlemle beş, ivmemle iki. beş kere iki on, karşıya eksi olarak geçti. T iki ne oldu? kırk Newton çıktı. Şimdi gelelim T bire. Hemen yine yuvarlak içine alıyorum. Cisim sağa doğru hareket ettiğine göre demek ki T birim ondan büyük. Formülüm ne? F net eşittir M çarpı A.
T bir eksi on. Cismin kütlesi neydi? bir. İvmeyi kaç buldum? iki. T birim ne çıktı buradan? on iki Newton'luk ip gerilmesi çıktı diyoruz. Devam edelim. Şimdi demiş ki sistem dengededir. Buna göre F kuvveti kaç Newton'dur? Sistem dengede ise şimdi bu cismi aşağı doğru ne çekiyor arkadaşlar? on Newton cismin ağırlığı çekiyor. Demek ki ters yönde neyim var? Sürtünme kuvvetim var. Ve bunlar birbirlerine eşit çünkü sistem dengede. O zaman sürtünme kuvvetimin değeri ne kadarmış? on Newton'muş. Peki sürtünme kuvvetini K M G'den mi bulacağım? Hayır. Çünkü artık düşey duvarda. Düşey duvarı kim sıkıştırıyor? F kuvveti sıkıştırıyor. Yüzeyin tepki kuvvetini N'i yazdığım anda yüzeyin tepki kuvveti neye eşit oldu? Bakın. F kuvvetine eşit oldu. Sürtünme kuvvetini nasıl hesaplıyordum? K çarpı N eşittir on. K değerim ne? sıfır virgül beşmiş. sıfır virgül beş demek bir bölü iki demektir. N yerine de ne yazacağım? F. O zaman ne çıktı arkadaşlar? F kuvvetim iki karşıya çarpma olarak geçtiği için yirmi Newton'luk bir kuvvet uygulanmış. Devam edelim. Şimdi öncüllü bir soru gelmiş. Diyor ki sistemin ivmesi sekizdir. Bakalım sekiz mi? Ortamda sürtünme var mı? Var. Demek ki iki cisim içinde ayrı ayrı sürtünme kuvvetimi bulacağım. Birincisi için bulursam F S bir diyelim. K, M, G. K ne? sıfır iki. Kütlem ne? iki. Yer çekimi ivmem ne? on. Çarptığım anda sürtünme kuvvetim ne çıktı? dört Newton. İkincisi için hesaplarsam yine ne? K, M, G. K ne? sıfır iki yani iki bölü on. Kütlem ne? üç. Yer çekimi ivmem ne? on. üç kere iki ne yaptı sürtünme kuvvetim? altı Newton çıktı. Nasıl buluyorum ivmeyi? F net eşittir M çarpı A'dan buluyorum. elliden sürtünme kuvvetlerini çıkarsam dört eksi altı. Toplam hareket eden kütlemle üç artı iki çarpı A. elliden on çıktı kırk. kırkı beşe böldüğüm anda ivmem ne çıktı? sekiz metre bölü saniye kare çıktı diyoruz. E baktığımızda arkadaşlar ip gerilmesini sormuş. Bir de ip gerilmesini bulalım. Şimdi sağa doğru T ip gerilmesi çekiyor. Sola doğru sürtünme kuvveti çekiyor. Cisim sağa doğru hareket ettiğine göre ip gerilmesi sürtünme kuvvetinden büyük. Yine ne yapacağım? F net eşittir M çarpı A'dan yazacağım. T eksi sürtünme kuvvetim değeri dört. Cismin kütlesine iki. İvmeyi ne buldum? sekiz. sekiz kere iki on altı. dört karşıya artı olarak geçti. Kaç Newton çıktı? yirmi Newton'luk bir ip gerilmesi varmış. O zaman birinci ve ikinci öncülüm doğru.
Sonra diyor ki ortamda sürtünme olmasaydı ip gerilmesi yirmi, yine yirmi Newton olurdu diyor. Ve diyor ivme artardı. Şimdi sürtünme olmasaydı ivmeyi bulalım. F net eşittir M çarpı A. Artık sadece çeken kuvvetimle elli Newton. Sürtünme kuvvetlerini ihmal ettim. Toplam hareket eden kütlemle üç artı iki çarpı A. İvmem ne çıktı burada? elliyi beşe bölünce on metre bölü saniye kare çıktı. A ivme sekizdi on oldu. Demek ki ne yaptı? Arttı. Dördüncü öncülüm doğru. Acaba üçüncü öncülüm doğru mu? Bakalım ip gerilmesini bulalım. T eşittir M çarpı A. Artık burada sürtünme kuvvetim yok ters yönde. Sadece kim çekiyor? T çekiyor. T'yi yazdım. Cismin kütlesine iki, ivmeyi de ne bulmuştum? on. Ne çıktı? Aa, yine ip gerilmesi yirmi Newton çıktı. Yani ortamda sürtünme olsa da sürtünme olmasa da ip gerilmesi yine ne? yirmi Newton. Yani sürtünme kuvvetine bağlı değil ip gerilmesi. Şimdi dokuzuncu sınıf bilgimizi bir tazeleyelim. Neydi? İki çeşit sürtünme kuvveti vardı. Biri statik sürtünme kuvvetiydi, diğeri kinetik sürtünme kuvvetiydi. Statik sürtünme kuvveti cisim durgunken uygulanan kuvvettir. Kinetik sürtünme kuvveti cisim hareketliyken uygulanan kuvvettir. Peki karşımıza soru olarak nasıl geliyor? Şimdi şekildeki grafiğimizi inceleyecek olursak, cisme bir Newton kuvvet uygulandığında cisim hareket etmiyorsa statik sürtünme kuvvetim değeri birdir. iki Newtonken cisim hareket etmiyorsa statik sürtünme kuvvetim değeri ikidir. üç Newtonken cisim hareket etmiyorsa üçtür. Yani cisim hareket etmiyorsa üzerine uygulanan kuvvet bizim statik sürtünme kuvvetimizin değerini verir. Şimdi biz sürtünme kuvvetini nasıl hesaplıyorduk? K çarpı N'den hesaplıyorduk. E şimdi biz statik sürtünme kuvvetini hesapladık on. E biz bir bakıyoruz ki üzerine sekiz Newton'luk bir kuvvet uyguladık. Cisim hareket eder mi? Etmez. E cisim hareket etmiyor ama üzerine etken net kuvveti sıfır değil. Ne olmasını isteriz hareket etmeyen cisimler için? Üzerine uygulanan net kuvvetin sıfır olmasını isteriz. O yüzden de statik sürtünme kuvvetinin değerine ne diyoruz? sekizdir diyoruz. Şimdi başka ne gelir karşımıza? Şimdi statik sürtünme kuvveti geldi geldi geldi. Cisim şu andan itibaren hareket etmeye başladı ve ne yaptı? Artık sürtünme kuvvetim sabitlendi. Bu değere ne diyoruz? Kinetik sürtünme kuvveti diyoruz. Ve baktığımızda statik sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetinden büyük. Öğrenci diyor ki hocam nasıl oluyor? Şöyle arkadaşlar, bir halı düşünün. Halının tüyü var değil mi? Siz bir cismi zorlamaya başladığınız anda ilk başta halının tüyüne yön verirsiniz. Halının yönü yön aldıktan sonra ne yapar? Hareket kolaylaşır. O yüzden de sürtünme kuvveti azalır. Hareketli cismin sürtünme kuvveti o yüzden durgun cismin sürtünme kuvvetinden ne yapıyor? Daha küçük çıkıyor. Yani statik sürtünme kuvvetim kinetik sürtünme kuvvetinden nedir? Büyüktür. Bunu unutmayalım. Yorum sorularında karşımıza geliyor. Bakalım.
Bize ne yapmış? Hemen bir soru sormuş. Yüzeyin sürtünme katsayısı sıfır virgül ikidir demiş ve cisme şekildeki kuvvetler uygulanmıştır demiş. Şimdi cisme şekildeki kuvvetler uygulandığında sürtünme kuvveti nedir demiş. E baktığımızda sürtünme kuvvetini nasıl hesaplıyorum? K çarpı M G'den hesaplıyorum. K dediğimde sıfır virgül iki. Kütlemle beş, yerçekimi ivmemle on. Çarptığım anda ne yapacak? on Newton'luk sürtünme kuvveti mi uygulandı? Şimdi cisme beş Newton uyguladığınız anda sürtünme kuvvetiniz on iken hareket ettirebilir misiniz? Ettiremezsiniz. Demek ki cismin sürtünme kuvvetinin değeri o zaman nedir? beştir. yedi Newtonken hareket ettirebilir misiniz? Ettiremezsiniz. Demek ki sürtünme kuvvetimin değeri yedi Newton. on Newtonken hareket ettirebilir misiniz? Ettiremezsiniz. Demek ki sürtünme kuvvetimin değeri ondur. Peki on beş Newton kuvvet uyguladığınız anda cisim hareket eder mi? Evet, artık sürtünme kuvvetinden daha büyük bir değer olduğu için cisim hareket eder. Sürtünme kuvvetime on beş mi diyeceğim? Hayır. Bu sefer ne diyorum? Artık on. yirmi Newton cisim hareket ediyor mu? Evet, ediyor, on. Mesela cisme otuz Newton uyguladım. Cisim hareket ediyor. Sürtünme kuvvetim ne yaptı? on. Cisim hareket ettikten sonra sürtünme kuvvetimin değeri değişmedi. Ama cisim hareket etmediği anda neydi? Ne kadar kuvvet uygulanırsa sürtünme kuvvetimin değeri de ne olacak? O kadar büyüklükte olacak. Devam edelim. Şimdi çıkmış bir sınav sorusu diyor ki cisim hareket etmiyor. Buna göre diyor X'in, Y'nin, Z'nin sürtünme kuvvetlerini kıyaslayınız. Şimdi baktığımda cisim hareket etmiyorsa kural neydi? Üzerine uygulanan kuvvet sürtünme kuvvettir. Birincisi için yazıyorum. Sürtünme kuvvetimin değeri ne olacak? F kadar olacak. İkincisi için yazıyorum. Y için baktığımda cisim hareket etmiyor. Ne kadar kuvvet uygulanmış? F kadar. O zaman sürtünme kuvvetimin değeri F. Ama hocam onun kütlesi iki M benim için önemli değil. üçe bakıyorum. Hemen ne yapıyorum? Bileşenlerini ayırıyorum. Çünkü yatay bileşen önemli. Cisim yatay yönde hareket edeceği için. Ne o? iki F çarpı cos altmış. Kosinüs altmış ne demek arkadaşlar? bir bölü iki demek. Çarptığım anda ne çıktı? Yatay bileşenim F çıktı. Yani Z'ye uygulanan sürtünme kuvvetimde neymiş? F'miş. Üçünün sürtünme kuvveti birbirlerine ne çıktı? Eşit çıktı diyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.